Merhaba sevgili Kurt-Ar takipçileri. Şu anda Ankara'nın Çamlıdere ilçesinin Çamkoru bölgesindeyiz. Burada Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile birlikte yaban hayvanlarına yem getirdik. Onlara getirdik. Yaklaşık 300-400 kiloya yakın işte elma, armut, havuç, yaban hayvanlarının yiyebileceği gıdaları yanımıza getirdik. Şimdi birkaç konuyu anlatmak istiyorum. Öncelikle neden yaban hayvanlarını beslememiz gerekiyor? Bu takipçilerimiz bazıları yanlış anlamışlar bu konuyu. Bu bizim kafamıza göre yaptığımız bir etkinlik değil. En başta da söylediğim gibi Orman Bakanlığı'na bağlı Milli Parklar Genel Müdürlüğü var. Biz yapmasak da zaten bu beslemeyi onlar yapacaktı. Çünkü nesli tükenmekte olan hayvanlar için bu tarz kış beslemelerinin yapılması gerekiyor. Biz de onlarla iletişime geçtik. Dedik ki bizi de buna dahil edebilir misiniz? Hani birinin yemek masrafını biz üstlenelim. Gelip gönüllülerimizle beraber dağıtalım. Onlar da tabii olur dediler. O yüzden Çamkoru'ya geldik. Ekibimizle beraber yaklaşık 3-4 kilometrelik bir yol yürüdük. Bugün 312 Offroad bizimle. Onlar da çok destek oldular. Görüntüler zaten geçiyordur arkada. 312 Offroad'a da teşekkür ederiz. Hep beraber zirveye kadar ulaştık. Şimdi burada beslememizi yapacağız. Yemlerimizi dağıtacağız ormanın etrafına. Ondan sonra da döneceğiz. Orman Bakanlığı'na bağlı, Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne bugün bizi yalnız bırakmayan 312 Offroad'a çok teşekkür ederiz.